Herkese merhaba. Bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi erken saatlerde bir dolara bakalım istiyorum. Çünkü hareketler gittikçe sertleşmeye başladı. Yorumlara baktığım zaman da bir miktar panik var, korkular var. Acaba bir müdahale gelir mi diye. Açıkçası bir müdahale gelecek olsaydı pazartesi akşamı yapılan konuşmalar yapılmazdı. Tekrar bir yükseliş sürecine girdik. Geçmişten şöyle baktığımızda şu Eylül, Ekim, hatta Kasım ayı diyelim, Kasım aylarında buna benzer bir sürecin içine girmiştik. Gene faizlerin indirileceği yönünde çok sert açıklamalar geliyordu A K P Genel Başkanı'ndan. Gene bu benzer bir sürece girdiğimizi düşünüyorum. Burada da dokuz ellilerden kalkıp on sekiz otuzlara kadar, on sekiz yirmi beşlere kadar bir yükseliş yaşadık. Dolayısıyla şu an bence şu yükseliş sürecini tekrar e, tetiklediler. Tabii birebir bu denli bir yükseliş gelir mi? Bunu öngöremeyiz. Ancak ben şuna bakıyorum. Fibonacci seviyeleri burada çok önemli gözüküyor. Şu düşüş süreci sonrasında gelen yükselişlere baktığımda bakın şurada yüzde otuz sekiz nokta iki seviyesi ilk önemli seviyedir. Burası kırıldıktan sonra tekrar bu bölgeden destek alıp yüzde elli seviyesine kadar bir hareket geliyor. Ve burada açıkçası bu seviyeleri çalıştıran bir ekip var. Yani şu fiyatın, bakın burada şu çizgiye bu kadar takılı kalması, bu çizginin altında bu denli tutulmaya çalışması günlerce, bakın bu her bir mum bir günü gösteriyor bize, günlük grafiklerden bakıyoruz. Bu seviyeyi bu denli koruyor olmaları tesadüf değil. Bu grafikleri takip ederek bazı işlemler yapıldığı ortaya çıkıyor. Aynı şekilde bakın bunu kırdıktan sonra nokta atışı yüzde altmış bir nokta sekize götürüyorlar. Ve buradan baskı geliyor. Arkasından kırılım ve sonrasında bakın nasıl çalıştırıyorlar gene yüzde altmış bir nokta sekizi. Yani bunların tesadüf olabilme ihtimali yok. Evet, piyasalarda bu Fibonacci seviyeleri kullanılır ve bundan dolayı da çalışır. Ancak bu denli hiçbir grafikte bu denli net bir e, hareket göremezsiniz. Dolayısıyla şu iki hareket bize bu fiyatları, bu grafikleri çizen e, gücün Fibonacci seviyelerini kullandığını çok net bir şekilde gösteriyor. Dolayısıyla ben buradan yola çıkarak Fibonacci uzatma seviyelerini bir de kullanmak istiyorum ki daha önce görülmemiş seviyeleri belirlemek adına bize yardımcı olsun. Burada da mantık şudur. Şu yükselişin boyu kadar e, hareketleri bekleriz. Şu dip oluştuktan sonra Burada da ilk hedefi yirmi iki elli beşleri gösteriyor. Yani buradaki yükseliş yirmi iki elli beşlere kadar devam etmesini beklerim. Peki bu sadece yirmi iki elli beşte sınırlı mı? Tabii ki hayır. otuz altı seksen ikilere kadar giden bir hareketi gösteriyor. Hatta şuradaki yükselişi ikiye katlama ihtimalini de göz önünde tutar Fibonacci uzatma seviyeleri. Bu da kırk dokuz seksen altı, yani ellilere doğru bir hareketin gelebileceğini gösterir. Ancak tabii şu an yani hayal kurmayalım, gerçekçi davranmaya çalışalım ve bizim ilk hedefimiz şu an yirmi iki elli beş olabilir. Olacaktır diye bir kural yok. Bunların hepsi birer ölçüm aracıdır ve bir olasılık üzerine tahmin yapmaya çalışır. Bu da yirmi iki elli beşlere kadar bir yükselişin gelebileceğini bize gösteriyor. Aynı zamanda Fibonacci kanal çalışmamızın da hedefi hatırlarsanız şu yukarıdaki on dokuz yirmi kırıldığı takdirde on dokuz on, on dokuz yirmi kırıldığı takdirde yukarıda yirmi ikilere kadar bir yükselişin olabileceğini gösteriyordu. Dolayısıyla yirmi iki yirmi üç seviyesine kadar bir yükselişin gelmesi şaşırtıcı olmayacaktır. Tabi burada bir şartımız var. A K P Genel Başkanı'nın bu söylemlerine devam ediyor olması temel şartımız. Eğer düşük faiz söylemleri devam ettiği sürece, faizde sert bir artış yoluna gitmedikleri sürece yirmi iki yirmi üç aralığına doğru bir hareket beklemek e, gerektiğini düşünüyorum. Burada kafaları karıştıran tabi bu kur korumalı mevduat hesabı sürecindeki şu sert satışların geldiği döneme benzer bir müdahale gelir mi? Açıkçası onda da şu an ellerinde enflasyona endeksli tahvil veya süper bono gücü var. Bir tek bunu kullanabilirler. Bunun da ne kadar etkili olabileceğini daha önceki analizlerde konuşmuştuk. TÜİK'in bu kadar güvenilmez olması açıkçası bu tür bir müdahalenin de sonuçsuz kalacağını bana gösteriyor. Kısacası bu tür bir müdahale gelse bile bunun etkileri çok sınırlı olacaktır ve geçici olacaktır. Sonuçta kur korumalı mevduat hesabındaki şu güçlü düşüşü sağlayabilmelerindeki temel sebep beklenmedik bir anda açıklanması oldu. Ve aynı zamanda şu yükselişe de izin verdikleri için burada çok ciddi bir panik satış yaşanmıştı. Ancak açıklanacak bu tür bir tahvil veya bono beklentisi tüm piyasaya hakim olduğu için çok fazla o panik satışları yaratamayacaklar. Ancak kendilerinin gene müdahalesiyle akşam saatlerinde piyasa kapandığında, piyasanın sığ olduğu saatlerde bir müdahale yaparlar. Piyasalar açıldığında da çok hızlı bir şekilde geri toparlar. Yani şu düşüş kadar derin bir düşüş yaşamazlar. Dönüş de bu kadar uzun sürmez. O nedenle bu tür müdahalelerle varabilecekleri hiçbir yer yok. Artık e, kurda ipin ucu kaçtı ve bunun da ilk hedefinin yirmi iki yirmi üç liralar seviyelerinde olduğunu düşünüyorum.
Bunun da üstünde elbette ki hedefler koymak mümkün. Ancak öncelikle şu hareketin bir tamamlandığını görüp şu bölgede oluşan fiyat hareketlerine göre de daha ileri tarihli, daha üst seviyeleri konuşmaya başlarız. Ancak tabii bu sürecin içerisinde de gene direnç noktalarımız var. Bunlardan ilki on sekiz yirmi beşten geçiyor. Bunun da üstünde Fibonacci direncimiz var. on dokuz on on dokuz yirmi aralığında denk gelecek. Bunun da üstünde yirmi iki ve yirmi üç seviyeleri hedefimiz içinde. Ancak tabii gene biz bütün bu süreç içerisinde sürekli A K P Genel Başkanı'nı takip ediyor olacağız. Söylemleri çok önemli ve etkili olacak. Aynı zamanda da borsa endekslerini de takip ediyor olacağız. Şöyle dört saatliklere dönelim burada. Şu an BIST otuz endeksindeyiz ve burada da yükselişlerin devam ettiğini görüyoruz. Burada da herhangi bir sorun gözükmüyor. Aşağıda iki bin sekiz yüz altmış dokuz iki bin sekiz yüz elli üç artık bir destek bölgesi olarak takip edeceğiz. Bunun da altında şu yükseliş sonrasında ilk düşüşün geldiği, aslında iki bin sekiz yüz kırk dört kırılmadığı sürece burada da yön yukarı olacaktır. Borsada olası sert satışlar sonrasında dolar Türk lirasında bir müdahale sinyali olacağı için de bu borsa endekslerini de takip etmeye devam edeceğiz. Her ne kadar dün bankacılık endeksinde bir satış gelse de bu aslında gayet normal. Şu tepe bölgesinin kırılımı ve sonrasında destek olarak çalıştığı bir süreci izledik. Bu artık buradan bir dönüş tekrar gelecek mi? Bunu takip edeceğiz ancak dediğim gibi burada daha henüz sert satışlar görmedik. Şu yirmi Aralık tarihindeki hareketi hatırlayacak olursak bir önceki günden, yani on yedi Aralık'tan başlayan, Cuma gününden başlayan çok sert satışlar görmüştük. Şu sertlikte satışlar görmediğimiz sürece de bankacılık endeksinin de yönünün yukarı olduğunu söylüyoruz. Sonuçta bu faiz indirimlerinin tek bir kuruma yaradığın apaçık artık ortada. Bankacılık e, sektörü sonuçta geçtiğimiz dört ayda altı buçuk milyar dolarlık bir getiri sağlamış durumda. yüzde yirmi dörtlük bir büyümeden bahsediyoruz bankacılık sektöründe. Dolayısıyla faiz indirmek aslında tam da e, faiz lobisinin işine yaradığı apaçık ortada. Dolayısıyla A K P Genel Başkanı da faiz lobisini faizleri düşürerek beslemeye devam ediyor. Ancak bankacılık endeksinde bir bozulma gördüğümüz zaman da dolar Türk lirasında olası sert müdahaleleri beklemeye başlayacağız. Evet, bugünlük de dolardan bu kadar diyelim. A K P Genel Başkanı fikir değiştirmediği sürece de dolarda yön yukarı. Gün içinde altın ve gümüş videolarında tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.